Gazetesi kanalıma hoş geldiniz. Bugün 15 Aralık 2020 Salı. 3 maçım var arkadaşlar. Bunları paylaşacağım. Biliyorsunuz her zaman zaten 3 maç 3 maç şeklinde kombineler veriyorum. Son günlerde şansımız iyi. Ayın 14'ünde pazartesi günü kuponumuz bir maçtan yattı. KG dediğimiz bir maç maalesef ki 0-0 bitti. Bundan dolayı kuponumuzu kaybetmiş olduk. Kusura bakmayın diyorum. Yani sonuçta bu oyunda biliyorsunuz kazanmak da var, kaybetmek de var. Amacımız kaybetmekten daha çok kazanç sağlamak. Son 6 günde 4 kupon hiç fena değil. Son 6 günün 4 gününde tutturduk. Şimdi gelelim bugünkü maçlarımıza. İlk maçım saat 20.30'da Almanya 2'den Heidenheim Regensburg maçı. Bu maçta arkadaşlar benim sizlere tahminim karşılıklı gol olur. Oranı 1.50. İkinci maçım 20.45'te kuponumuzun ikinci maçı. Belçika'dan Cercle Brugge Charleroi maçı. Bu maçta arkadaşlar sizler için, kendim için, herkes için tahminim maç sonu 2.5 üst olur diyorum. Oranı 1.50. Ve kuponumuzun 3. ve son maçı. Bu maçı vermeden önce arkadaşlar dün itibariyle beğeniler her zamankinden çok iyiydi. Yeni abonelerim de geldi. İnşallah yeni gelen arkadaşlar o gün kaybettiler diye veya oynadılar oynamadılar tabii ki bilmiyorum kuponu. Kaybettiler diye inşallah gitmeyi düşünmezler. Yani emin olun zaten son videolara bakarsanız kuponlarımız genel anlamda tutuyor. Bu yüzden videolarımı yorum ve beğeni yaparsanız kanal için büyük destek olmuş olursunuz. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Kuponumuzun 3. ve son maçı arkadaşlar 22.30'da Werder Bremen Borussia Dortmund maçı. Almanya Bundesliga. Yani Werder Bremen'de Dortmund'u da hepimiz iyi biliyoruz zaten Almanya'da. Ben bu maçta arkadaşlar maç sonu karşılıklı gol olur diyorum. Oranı 1.55. Üçlü kombinemizin Birden şey kapandı. Evet, bu zaten kaybettiğimiz pazartesi günkü 0-0 biten Girona Vallecano maçıyla kaybettiğimiz kupondu. Werder Bremen Dortmund maçında arkadaşlar maç sonu, yani bir açamadım maçı, kusura bakmayın. Karşılıklı gol olur dedik 1.55 orandan. Üçlü kombinenin toplam oranı 3.45-3.50 civarı. İddia değiştirebilir gün içerisinde. Yükseltebilir, azaltabilir, biliyorsunuz her zaman olan şeyler. 3-3.5 arası bir şey olacak yani sonuçta. Şu an için 3.45 gibi bir oranı var. Herkese bol şans, bol kazanç diliyorum. Görüşmek üzere.